There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love.
Sunrise kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere Photoshop'ta nasıl güzel bir yazı yazılır onu göstereceğim. Zaten başlıkta görmüş olduğunuz gibi. Ee, öncelikle şuradan dosya yeni, buradan istediğiniz ölçekte bir dosya oluşturabilirsiniz. Zaten bir resminiz varsa, belli bir resminiz, hiç gerek kalmayacak. Şuradaki T harfine tıklayıp istediğiniz nereye yazı yazmak istiyorsanız orayı işaretleyin. Şöyle bir şey yapayım ben. Tamam. Sonra şuradan rengini seçebilirsiniz. Yazacağınız yazının rengini. Şuradan da fontunu seçebilirsiniz. Font yüklemeyi de başka bir videomda göstereceğim. Şuradan şu fontu seçeyim. Bakayım doğru font mu? Evet. Şuradan da ölçeğini yazabilirsiniz. yetmiş beş yapıyorum ben. Sonra istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Sonra herhangi bir yere tıklarsanız gidecektir. Şöyle. Yazı şu an görünmüyor. Niye görünmüyor bilmiyorum. Şuraya sağ tıklayın Sunrise'a. Karıştırma seçenekleri. Şuradan kontur işaretleyin diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şu yazı şeyine tekrar tıklıyorum. Yazdığım şey niye görünmüyor? Bir hata girmiş oldu, neyse. Baştan göstereyim arkadaşlar. İstediğiniz yeri seçiyorsunuz. Evet, çok büyük olduğu içinmiş. on yapsam böyle. Biraz küçük olduğu içinmiş bu. Her neyse. Ee, Sunrise yazdım. Hmm, fontu beğenmedim. Şöyle fontu değiştiriyorum hemen. Bakayım bir şu nasılmış. Bu da küçük oldu biraz. Bu da olmaz. Biraz yukarıya çıkartayım. Buna tıkladım da biraz zor değişiyor. Şu an kastı bilgisayar biraz sanki. Bana öyle geldi ama bilmiyorum şu an niye böyle oldu. Bir şey de açık değil. Tamam. Bu fontu seçtim ben. Şuradan biraz daha yükseltiyorum boyunu. Tamam. Sonra şu şeyi biraz küçültüyorum. Sonradan sorun çıkarmasın diye. Şu ok işaretini tıklıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Yazımız bu. Belli yani. Sunrise. Ee, şimdi gelelim buna efektleme, yani efekt vermeye. Ee, yazımıza şuradan sağ tıklayıp karıştırma seçeneklerine tıklıyoruz. İlk önce gölge eklemeyi göstereyim arkadaşlar. Şuradan uzaklığını, yakınlığını seçebilirsiniz bu şekilde.
Şuradan da yayılmayı falan, sertliğini, şuradan da boyutunu zaten şey yapabilirsiniz. Ben biraz şöyle yapacağım. Biraz da şunu arttıracağım. Ee, şuradan da açısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu bir on beş yapayım. Ya da yirmi beş olsun. Ben yirmi beş yapayım. Bunu global ışık kullanmazsın. Böyle mi dursa, böyle mi dursa acaba? Böyle dursun. yirmi beşte olmasın, on olsun. Yok, otuz beş olsun. Tamam. Ee, buradan gölgenin rengini falan da seçebilirsiniz. Tabii ki siyah olacak. Beyaz yapmayın, hiç görünmez bile. Şuradan şeffaflığını falan ayarlayabilirsiniz. Hafif gri yaparak. Her neyse. Ee, sonra degrade kaplama. Bu resmin rengini değiştirebilirsiniz. Şey yani yazının rengini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Öncelikle şu turuncu sarıya tıklıyorum ben. Şuradan alttan turuncuya tıklayıp renk seçeneğine tıklayıp buradan istediğim rengi seçebiliyorum. Alt kısmı şu an yazının alt kısmını görüyorsunuz. Kırmızı falan, istediğim rengi yapabiliyorum. Şöyle bir mavi yapayım ben. Kapalı mavi yapayım. Lacivert. Sonra şu ortadaki sarıya tıklıyorum. Orayı da hafif açık yapıyorum. Tamama tıklıyorum. En sondakine tıklıyorum. Orayı da turkuaz gibi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yazı ortaya çıkmış oldu neredeyse yani. Daha bir şeyler ekleyeceğiz. Tamama tıklıyorum. Bu da kayıt yani olmuş oldu. Şu an opaklığını arttırıp azaltabilirsiniz. Yani karartıp artırabilirsiniz. Karışım modunu da değiştirebilirsiniz bu şekilde. Ee, şuradan ölçeği, ölçeğe hiç karışmayın siz. Kusura bakmayın arkadaşlar, iki dakika bir yere kadar gidip gelmem gerekti. Her neyse. Ee, şuradan renk kaplamayı başarın, o zaman degrade kayboluyor. Renk kaplamada sadece böyle renk seçiyorsunuz, basit bir renk. O da kötü oluyor yani. Ee, satene de girmeyin. İç ışıma şu şekilde göstereyim, nasıl anlatacağım bilmiyorum. İçe doğru beyaz bir kontür ekliyor gibi diyeyim. Yani herhalde. Şu parazit zaten çok kötü bir şey. Parazit niye istesin ki bir insan? Şuradan boğa, boğabiliyorsunuz bu şekilde. Ha, bunu da hiç sevmiyorum. İç gölge işinize yarayabilir. Şuradan uzaklık yakınlık şu şekilde. İçe doğru bir kırıklık varmış gibi güzel bir görüntü ortaya çıkarıyor. Hoşuma gidiyor ama iç gölgeyle gölge aynı anda kullanılınca kötü, garip bir şey oluyor yani. Enteresan oluyor. Ee, ama şu denim gölgenin rengini biraz mavi yapmayı. Şöyle. Yok, olmadı. Daha açık mavi. Ha, böyle yapayım her neyse. Ee, kontürü biliyorsunuz zaten, resmin yani yazının kalınlığını arttırıyor falan. Şöyle şunu da dışa doğru yapın da neden içte olmuş ben de onu anlamadım. Demin de onun için bir hata oldu. bir, iki, üç, dört, dört yüz falan böyle gidiyor işte bu. En fazla iki yüz elli oluyormuş. O da her yeri kaplıyor zaten. Şöyle biz bunu kaç yapalım?
beş yapalım. Biraz kalın olsun. Ee, kontürün de rengini buradan ayarlayabiliyoruz. Onu da tam siyah yapayım şöyle. Çok hafif şey olsun. Ee, dokudan doku ekleyebiliyoruz. Şu şekilde. Değişik değişik güzel güzel dokular var. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. En güzel şeyin sonu. Ben şunu seçeceğim. Yok. Evet, bunu seçeceğim. Ee, kontür. Şuradaki kontürde içeriye doğru bir garip bir şey oluyor. Üç boyutlu gibi. Görüyorsunuz. Ee, evet, şimdi güzel bir şeyimiz olmuş oldu yazımız. Gördüğünüz gibi. Arkaya hemen bir resim ekliyorum. Şuradan şunu hemen sürüklüyorum. Şöyle biraz açayım, bir şey olmaz zaten. Şunu hemen arka tarafa atıyorum. Görünsün diye. Bunu değil. Bunu değil. Sunrise'a tıklıyorum. Bunu biraz daha ortalıyorum bu şekilde. Ee, sonra Sunrise seçilirken şuradan filtre tıklıyorum. Filtre galerisine tıklıyorum. Akıllı nesneye dönüştür diyorum. Onu da dönüştürmek için şöyle yapabilirsiniz. Fırçaya tıklayıp yazının üstüne tıklamadan önce bir şey göstermeyi unuttum, onu göstereyim. Şu yazı şeyine tıklayın. Yazıya tıklayın. Şuradan T gibi bir şey var. Oraya tıklayıp oraya Y'yi tıklayın. Şunu on, yok, bunu sıfır yapın. Şunu on beş yapın. Bu gördüğünüz gibi şu şeye ayarlıyor. Yamukluğunu falan bir yere oturtmuş gibi yapabilirsiniz bu şekilde. Ve geriye ileri doğru şey yapmasını sağlıyor. Bunu ben sevmiyorum. Şöyle hafif eksi on yapayım şunu. Yok, eksi on beş olsun. Ee, dikey desek ne oluyor? Bir şey olmuyor. Yatay olsun neyse. Ee, güzel bir eğiklik kazandırdık. Sonra şimdi bu seçiliyken şuradan filtre, filtre galerisine tıklıyoruz. Akıllı nesneye dönüştürüyoruz. Dönüştürmedik çünkü değil mi? Ee, buradan görmüş olduğunuz gibi güzel efektler verebiliyoruz. Çok güzel değişik değişik efektler var. Şurada en başından göstereyim tüm efektleri. Orijinal olması gerekiyor. Buraya, buraya nasıl efekt şey doku, buranın nasıl filtre edildiğini bilmiyorum yani nasıl buraya bir şey ekleniyor ama ekleyenler var. Karton filtre gibi. Şunu beğendim ben, vurgulanmış. Bir de şu nerede o? Ha şunu mürekkep ana hatlar her neyse. Sanatsalda da böyle şeyler var. Hepsi çok çoğu yani güzel. Kuru fırça da güzelmiş. Bakayım şöyle hepsini tek tek göstereyim de. Stilize'de siyah beyaz var. Şu, şu neymiş? Ha, taslakmış bu. Stilize'de bu varmış. Hmm. Sanatsaldan değil. Fırça darbeleri, mürekkep ana. Bunu yapacağım ben. Şuradan kenar keskinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yapacağım. Kenar parlaklığı artsın, full olsun. Düzgünlük düzgünlük olmasın. Neyse artık daha fazla düşmüyor herhalde. Heh, tam böyle iyi. Tamam diyelim. Ha, garip oldu. Şimdi şuradan normal yerine biraz daha aşağı indirim. Şuradan şunu da Ekran. Değişik değişik şeyler var gördüğünüz gibi. Güzel hepsi de, çoğu yani güzel. Şuradan pin ışığı dedim. Şöyle arka planla da birleştirdim. Bir tane de şuradan hemen ee, Photoshop şuradan P N G, şuradan neydi? Bir tane karakter. İzlediğim bir animenin karakterini alayım. Yerleştireyim. Şuradan arkasına atayım. Gördüğünüz gibi güzel bir resim oldu. Zaten. Şu şekilde. Ee, silgiye tıkladım. Tamam, onu zaten akıllı nesne. Bunu da dönüştürdük akıllı nesneye. Şuraları da sildik. Gördüğünüz gibi güzel bir resim yapmış olduk. Şu neymiş? Pin ışığı. Bunu da o zaman pin ışığı nerede? Hı. Güzel bir resim yapmış olduk arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.
Rainbow Road.